Anadolu'dan kente. Şehir hayatı, geçmişte çok istenen ve birçok insanın çekim merkezi olan yerlerdi. Belki de Anadolu'da yaşayan insanlarımızın hala çekim merkezleri arasında bulunur. Neden olmasın ki? Çağımızda sosyal anlamda yapılan değişim ve gelişmeler, yapılan o güzelim tanıtım ve reklam faaliyetleri şehirlerimizi hala çok ilgi duyulan ve yaşanması gereken yerler arasında göstermektedir. Aslında bu durum gerçektir de. Şehir hayatının özünü yaşadığınızda hayata dair birçok şeyi, ulaşılması güç birçok şeyi elde etmeniz olanaksız değildir. Olanakları iyi olan, ekonomik sorununu çözmüş bulunan, çoluk çocuğunun geleceğini modern şehir ortamında yetiştirmek isteyen ailelerin tercihlerinin bu anlamda doğru olduğu da yadsınmamalı. Kentte yaşam, bir de gerçekten şehir yaşamını çok istemesine rağmen, ona ulaşamayan ya da her ne pahasına olursa olsun orada olmalıyım diyen insanlarımız vardır. Bir umut, diyerek çıkarlar doğup büyüdüğü yıllarını verdikleri köylerinden. Ama gelin görün ki, kent yaşamı bütün sıkıntılarıyla çöker üstlerine. Gelir, o modern kentin varoşlarına yerleşirler. Yerleşim yerleri de genellikle kendinden önce gelmiş olan akraba ya da köylüsünün yaşadığı mahallelerdir. Önce çok zor koşullarda yaşayacak bir yer edinmeye çalışırlar. Sonra iş kaygısı başlar. Üstüne üstlük bir de çocukların okulları. Derken zor koşullar çöker omuzlarına. Yaşamın zorlukları içerisinde yıllar sonra belki de kaybolup giderler. Kaybolmasalar da birilerinin egemenliğinde, onların istediği, yönlendirmesi ve yönetmesi esaretiyle yaşar dururlar. Hatta neredeyse köleleri olurlar. Ucuz yaşam metalarıyla hep güdümlerinde olurlar. İşte bu durum karabasan gibi çöker üzerlerine ve bir daha da kurtulamazlar bu esaretten. Kentin keyfini sürenler, yukarıda anlatabildiğim olumsuzluklardan başka hiçbir şey yok mu kentte? Elbette ki vardır. Şimdi de birazcık onlardan bahsedelim. Kente işiyle, aşıyla, ekmeğiyle gelen insan grupları ancak kendini bulur kentte. Ekmek, iş güç ve yer kaygısı yaşamadan girerler kent yaşamına. Birazcık eğitim ve kültürü de ekledik mi içine bayağı bir rahatta ederler kentte. Ancak, ister ekonominiz iyi olsun ister olmasın aslında pek de farkları yoktur birbirlerinden. Sonuçta, koca kentin bin bir türlü sorunu ile boğuşup dururlar. Mesela, günlük yaşamda bir yerden bir yere gidebilmek öyle zor ki. Akıl almaz yollara başvursanız bile, on dakikada gideceğiniz bir yolu bazen iki saatte bile gidemezsiniz. Neredeyse ömrünüzün, üçte iki kayıp zaman dediğimiz bölümü yollarda hiçbir işe yaramadan geçer.
Kentte birlik olmak, kentte hele bir de örgütlü değilseniz vay halinize. Yani bir güvenceniz, bir dayanağınız yoksa işiniz oldukça zordur. Anadolu insanı kente geldiğinde genellikle hemşerileriyle bir arada olmak ister. Eşinin, dostunun yakınında, yanı başında güvende hisseder kendini. Ancak, ne yazık ki, Anadolu insanları bunu da pek beceremiyorlar sanki. Birbirleriyle uğraşmaktan, birbirlerini alt etmeye, aşağıya çekmeye çalışmaktan başka işte yapamıyorlar. Çünkü, bu aşamada da bencillik devreye giriyor. Oysa, örgütlü olmak ve dayanışma içinde olmak o kadar önemli ve erdemli bir iştir ki. Diliyorum ki, bundan sonraki süreçleri hep birlikte daha bir dolu, daha bir dayanışma, yardımlaşma ve örgütlü bir biçimde geçiririz. Kentte güzel yaşam dileğimle. Yaşar Geler.